Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bu festivalin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çok mutlu oluyor, keyif alıyor. Dolayısıyla biz de şehrin tüm milletvekilleri olarak valimizle birlikte şehirdeki festivallerimize olabildiğince katılmaya çalışıyoruz. Olabildiğince hemşehrilerimizle buluşmaya çalışıyoruz. Var, gölü var, yaylası var, ovası var.
Okul kapsamında üçüncü Ecrin Sena Şahin, ikinci Ahmet Tarık Akman, birinci Aden Defne Aksu. Dereceye giren öğrencilerimizi sahneye davet ediyoruz. Ödüllerini vermek üzere Belediye Başkanı Say- Sayın Fatih Akın ile Pamukova Kaymakamı Sayın Gürsel Temurci'yi kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Evet, bir fotoğraf alacaklar efendim.
Mustafa Ataş'ı kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Zeynep Polat, ikincisi Gülnur Asıntay, birincisi Direk Kavlak.
Alalım, bir fotoğraf verelim. Sayın Vekilim buyurun efendim.
Geç.
Efendim çekiyoruz.
Sayın Vekilim bir fotoğraf alalım efendim.
Vekilim ortaya alalım isterseniz. Ben ortanıza gireyim.
Sağ olun efendim.
Ama içine girdik yani resmen.
Efendim çekiyoruz. Tebrik ediyorum. Efendim çekiyoruz. Efendim çekiyoruz.
Arkadaşlar geri çıkalım.
Geri gelelim mi?
Evet. Biraz geri gelelim. Sayın Valim, müsaadenizle fotoğraf alacağız. Evet arkadaşlar.
Efendim çekiyoruz. Efendim çekiyoruz.
Yetiştirilen bir bahçeye gittik. Sakarya'nın her tarafında fındık
Abla meşhur oldun. Çok geç kaldın.
Ay niye söylemiyorsun çekiyorum diye? Aşk
O da doğru.
Abi hoş geldin.
Hep şey atıyorlar oraya. Şişe. Yap vermiyor işte. Orada iki tane zeytin ağacı var. Onlar yağlıktı. He. Tam köşede böyle. Onlar çok güzel.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Dua ettim. Tamam, ikisini aldım.
Al, tamam abim, tamam. Tamam abi.
Ayrı ayrı
Afiyet olsun.
Biz de çek lan, gel.
Burada.
Abicim ben buradayım. Beyazın fiyatı aynı mı? Abicim bu tarafa doğru gelirsin yavaş yavaş. Abicim burası on tane yüz. Poşetler oğlum. Vatandaş her zaman hakkıdır. Seç ablacığım. İstersen yüz tane al ablacığım. Parası olandan para alıyoruz, olmayandan para almıyoruz. Sevgili Pamukoğullar, parası olmayan, canı mısır isteyen gelsin. Bedava mısır veririm Allah'ın izniyle. Poşet mi kıldı ablacığım?
Çek Eşref'teki reklam yok.
Abi yöresel.
Nasibini bekliyor. Asıl sahnemiz yan tarafta efendim. Akşam
Gel gel buraya buraya.
Görüşürüz.
Bak. Görüyor musun bak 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 bak. Zeytinlere bak bak. Ya.
Buyurun.
Attı Facebook'a.
Attı Hani kızarmışlar şuraya koyar mısın?
Evet.
Yok yok, hepsi aynı. Farklı bunları.
Tamam. Bizim tezgah gelmez yalnız.
Yok, oradan götürüyor.
Tamam, oradan
Biz dolanacağız.
Tamam tamam burada.
Sen böyle götürürsün.
Tamam arkada.
Çekti zaten haber. Bağırırken.
A T V çekti.
Bu şey.
Buyurun efendim, hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Burada mı yenilecek? Burada mı yenilecek?
Şunu şöyle vereyim. Teşekkür ederim.
El sallayın.
Esnafta ne dersin?
Çok memnun. Çok güzel ya. Hadi ben ilerliyorum. Ya yapma gözünü seveyim. Geçer, geçer. Sayın abi ben ölsünler diyor. Efendim? YouTube'da yayınlıyoruz. Yapmak ister misin? Konuşmak ister misin? Kim? Ha, iki yüz elli.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz. Bütün misafirlerimiz de hoş geldi.
Efendim. Yöresel keşkeğimiz. Köy tavuklu. Kim götürecek bunları? Tamam yeter.
Gökgöz Köyü olarak buradayız. Mahallesi. Gökgöz Mahallesi.
Keşkeğimizin bir tadına bakın efendim. Köy tavuklu.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Neresi? Babam böyle. Ben geçelim. Satıyor. Tamam mı?